Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Clash of Clans'ta K B on bir için ee, savaş düzeni yapacağız. E, eğer videom beğenilirse, yani böyle bir video hazırlayan var mı bilmiyorum. E, eğer bu beğenilirse bu ilk videom, bu tarzda diğer köy seviyeleri için de yapmayı düşünüyorum. E, hızlı hızlı değil, anlatımlı, yavaş bir biçimde yapmayı planlıyorum arkadaşlar. E, isterseniz e, tabii hızlı olan videolar da var. Onları izleyebilirsiniz. Ben anlatarak yavaş yavaş gideceğim. E, daha önce anlatımlı bir köy düzeni videosu gördüğümü sanmıyorum arkadaşlar. O yüzden şöyle köy üstüne mi yapayım? Normal köy üstüne şunu yapalım arkadaşlar. Tasarımı düzenli diyelim. Hemen her şeyi kaldır. Hepsini kaldırdık arkadaşlar. Ee, bu arada ben de bakarak yapacağım başka bir yerden. O yüzden böyle yavaş yavaş sakin sakin gideceğiz arkadaşlar. Umarım hoşunuza gidecektir. Bunu köy binamızı koyduk şimdi buraya. Köy binamı koyduktan sonra taktik avcı uçağımı koyacağım arkadaşlar. Taktik avcı uçağını ise şöyle köy binasından hafif bir uzak mesafeye e, koyuyorum arkadaşlar. Çaprazını aşağıya. Ondan sonra gizli Tesla'larımı arıyorum. Bu arada yerlerini ben de pek bilmiyorum. Sürekli köy düzeni yapan biri değilim. Dediğim gibi ilk köy düzenim video. Hatam varsa <clears throat> affedin arkadaşlar. Ee, umarım beğenirsiniz. Şunları şöyle koyduktan sonra arkadaşlar Tesla'nın önlerine birer tane duvar koyacağız. Bir tane şu düşük seviye duvarlarımızdan koyalım. Şöyle üst kısmına gelecek şekilde. Bir tane de şunun önüne şöyle hop hafif bunun alt kısmına gelecek şekilde. Yani çok şey değil tabii de boşluk kalmaması için biraz da düzenli olsa fena olmaz tabii ki. Bunu koyduktan sonra şöyle şimdi duvarla etrafını bunu çevireceğiz. Evet, bunu koyduktan sonra duvarımızı alıyoruz. En son seviye duvarım ne? Tabii ki en son seviye duvar koymam burada biraz önemli. Ee, çünkü burada ana binaya ulaşacaklar. Şunu şöyle yaptıktan sonra devam ediyoruz. Buraya geçtik. Bunu da aldık. Buraya geçtik. Daha biraz daha geçiyoruz. Sonra içe dönüyoruz şöyle. Ee, bundan sonra dışarı çıkıyoruz. Kaç duvar dışarı çıkıyoruz derseniz köşeden itibaren bir, iki, üç, dört duvar dışarı çıkıyoruz arkadaşlar. bir, iki, üç ve dört duvar dışarı çıktık. Ee, bunda da aynı şekilde bunu geçtikten sonra içeri giriyoruz. Kaç duvar içeri giriyoruz? bir, iki, üç, dört duvar içeri giriyoruz arkadaşlar. bir, iki, üç, dört duvar. Aynen öyle. Ee, sonra dört duvar dışarı çıkıyoruz. Gördüğünüz gibi şuradan sayıyoruz. bir, iki, üç, dört duvarda dışarı çıktık arkadaşlar. <clears throat> Çıktıktan sonra Buradan yine duvarımızı alıyoruz. Bu tarafa devam ediyoruz arkadaşlar şöyle. Ee, buradan da aynı şekilde şöyle devam ediyoruz. Bu duvarımız ne oldu? Bitti. Yeni duvar alacağız buradan devamında. Şu duvarı şöyle koyalım. Tamam, böyle oldu. Gördüğünüz gibi buradan da dört duvar içeri girdik. Ee, şimdi ikişer tane duvar alıyoruz. Bir tane buraya. Şöyle. Bir tane de şuraya koyuyoruz arkadaşlar. Daha sonra bir tane şuraya. Bir tane de alıp şuraya koyduk mu içerisi kapandı arkadaşlar. Daha sonra ee, klan kalemi aldım. Buraya yerleştirdim. Ondan sonra arkadaşlar klan kalelerimin yanına birer tane X yayımı <clears throat> X yaylarımızı koyduktan sonra arkadaşlar yanlarına hava savunmalarımızı koyuyoruz. X yaylarının hemen yanına bir buraya, bir buraya hava savunmamızı koyduk arkadaşlar. Daha sonra onların yanlarına ise birer tane havan koyuyoruz. Şöyle gördüğünüz gibi birer tane havanımızı koyduk. Ee, daha sonra hemen bakıyorum. Cehennem kulelerimizi şurada kalan boşluklara koyuyorum arkadaşlar. Cehennem kulelerimin etrafını duvarla kapatacağım arkadaşlar. Ee, duvarım neredeydi? Duvarım burada. Ee, cehennem kulesinin etrafını hemen şöyle şundan koyuyorum, tık. Buraya da pıt kapattım. Cehennem kulelerimizi güveni altına aldık. Tak kapattık. Bir tarafa kraliçemizi, bir tarafa kralımızı koyuyoruz. Kral ve kraliçe. Kraliçem gel yavrum bebeğim, buraya gel. Bunu buraya koyduk. Kral nerede? Kral. Kral sen de gel buraya. Evet, cehennem kulelerimizin taraflarına da hero'larımızı yerleştirdik. Daha sonradan ise ee, şöyle bakmıyorum, bomba kulelerini koyacağız. İlk defa herhalde bir köy düzeninde bomba kulesini kullanacağım. Diğer köy düzenine sonradan eklemiştik. Evet, şu şekilde birer duvar kayık bir şekilde bomba kulelerimi koydum. Bir boşluk bırakıp arkadaşlar sihirbaz kulelerini koyacağız. Sadece bir boşlukla. Şöyle yani bir boşluk buradan. Bir boşluk burada sihirbaz kulelerimi koydum arkadaşlar. Daha sonrasından ee, şeklinde hava patlatıcılarımı koyacağım. Yani şu şekilde koyacağım. Bunu zaten şöyle döndürüyoruz arkadaşlar. Biri biri yukarı biri aşağı baksa yeterlidir.
O yukarı bakıyor. Bunu da aşağı baktıralım arkadaşlar. Tamam. Ee, ondan sonra hemen yayına yanlarına birer boşluk şeklinde X yaylarımı koyacağım. Yani şöyle birer boşluk şekilde. Ara vermeden fazla. X yaylarımı koydum arkadaşlar. Daha sonradan ise hemen dibine sihirbaz kulelerimi yerleştireceğim. Şu şekilde dibine. Dibine dibine koydum arkadaşlar. Sihirbaz kulelerimi. Ee, ondan sonra kalan bir hero'muz var. Büyük koruyucumuz. Onu da hemen şöyle şu araya koyduk arkadaşlar. Duvar zamanı geliyor arkadaşlar. E, duvarları çevireceğiz. Şu X yayına, X yayının hemen bitişine kadar duvarlarımızı çevireceğiz arkadaşlar. Hemen buradan duvarlarımızı bulalım. Evet, bulduk duvarımızı. Şöyle X yayının bitişine kadar düz bir şekilde çekiyoruz arkadaşlar duvarımızı. X yayından sonra da köşeden dışarıya döneceğiz arkadaşlar. Ee, şöyle göstereyim. Bir tane havan koyacağız buraya. Değil mi? Şu duvar. Şöyle havanı iki tane geçecek şekilde şöyle. Bir tane havan da şuraya koyayım hemen. Tabi bunun boyunu duruma göre de ayarlayabiliriz sonradan. Duvarın boyunu. Birer tane havan koyduk arkadaşlar. Ee, hemen havanın dibine okçu kulesini koyacağız. Okçu kulelerinin de zamanı geldi artık. Okçu kulesi. Ondan sonra bir boşluk bırakıp top koyacağız arkadaşlar. Şurada yüksek seviye bir topum var. Evet, şu şekilde. Buraya da aynısını yapacağız. Bir boşluk topu koyacağız arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Şuraya bir boşluk kışlayı koyduk arkadaşlar. Sonra bir boşluk bir tane altın toplayıcı. Şu şekilde. Ee, sonra bir tane kara iksir sondamızı koyalım. Bir boşluk kara iksir sondası. Güzel bir şekilde koyduk. Ee, aynı şeyi diğer tarafı da yapacağız arkadaşlar. Ee, geldik, bir tane aldık. Buraya koyduk. Boşluk bıraktık bir tane. Sonra altın madenimizi aldık. Şöyle koyduk. Daha sonra da kara iksir sondamız neredeydi? Buradaydı. Bunu biraz sona koymuşlar nedense. Ee, bunu da koyduk arkadaşlar. Etrafı duvarla çevireceğiz arkadaşlar. Bunların etrafını komple. Şimdi duvarı dediğim duruma göre ayarlayacağız diye. Duruma göre ayarlıyoruz duvarlarımızı. Şu şekilde.
Sırayı niye döndürüyorsun arkadaşım? Bir tane daha koy şöyle. Heh. Şurada şöyle saçma sapan bir boşluk oldu. Oraya da arkadaşlar duvarlarla halledeceğiz. Şöyle üç tane yan yana duvar koyuyoruz oraya. Duvarlarcığım gelir misin? Şundan beş tane kalmış. Şöyle bir tane buraya. Duvarları kapatacağız arkadaşlar. Ancak duvarlarla kapatmadan önce e, laboratuvar koyalım. Daha şey olur. Laboratuvar buraya koyacağız arkadaşlar. Koyduktan sonra bir duvar buraya, bir duvar buraya. Da iki tane de yeterli. Duruma göre alabiliriz o duvarları oradan. Ona göre artık bakacağız. Altın depomuzu alıyoruz. Şuraya koyuyoruz arkadaşlar altın depomuzu. Ondan sonra bir tane top, bir tane iksir toplayıcı koyuyoruz arkadaşlar. Bir tane top. Bunun hizasında tabii ki böyle taşırmadan. Bir tane iksir toplayıcımızı alıyoruz buradan. Koyuyoruz buraya. Taşırmadan dedik, taşırdık. Ee, şöyle duvarımızı çekiyoruz buraya kadar. Sonra bir tane hemen dibine okçu kulesi, dibine okçu kulesi, daha sonra dibine kara iksir e, fabrikasını koyacağız. Okçu kulemiz. Hemen alalım. Bunu koyduk buraya. Sonra hemen dibine kara iksir fabrikasını koyacağız. Dibine böyle. Daha sonra duvarımızı uzatıyoruz arkadaşlar. Bu tarafa doğru çekiyoruz. Ondan sonra kara iksir kara iksir şeyimizi alıyoruz şunu. Zımbırtıyı şöyle koyuyoruz arkadaşlar. Taşın dibine koyalım şöyle. Ondan sonra bir tane iksir depo şeyimizi alıyoruz, toplayıcımızı. İksir toplayıcımızı aldıktan sonra şöyle hafif çaprazına koyuyoruz yukarıya doğru. Daha sonra bir top, bir okçu kulesini dip dibe koyuyoruz arkadaşlar. Şöyle bir top, bir okçu kulesi dip dibe koyuyoruz arkadaşlar. Sonra bir tane daha iksir sondasını bunun dibine koyuyoruz arkadaşlar. Sonra duvarımızı şu şekilde uzatıyoruz. İksirin şurasına gelecek şekilde. Şurada bir bekletiyoruz arkadaşlar. Da şunu bir tanesini geri alalım. Geri aldıktan sonra şu şekilde biraz devam edeceğiz. Şurada bir şeyler yapacağız. Ondan sonra X yayına bir boşluk bırakıyoruz. Ee, altın deposu ve kara iksir depomuzu koyuyoruz. Altın deposu ve kara iksir depomuzu alalım hemen. Kara iksir depomuzu şuraya koyduk. Ondan sonra hemen yanına tabi bunun aynı şekilde olacak diğer tarafta. Böyle altın depomuzu alacağız, koyacağız oraya. Yanına hemen dibine. Altın deposunu şu tarafa koyduk arkadaşlar. Ee, şimdi bunun etrafını duvarla şöyle güzel bir çevirelim.
Güzelce ne çevirdik arkadaşlar. E, duvarla. Okçu kulelerimizi alıyoruz arkadaşlar. Okçu kulemizin birini buraya, birini de buraya koyuyoruz. Daha sonrasından boşluk bırakıp hava savunmalarımızı koyacağız. Şöyle ortalayacağız şurada arkadaşlar. Ee, orada yer kalmayacak şekilde. Hatta şunları biraz daha uca alıyoruz arkadaşlar. Şu şekilde uca alıyoruz. Bunu şöyle ortalıyoruz. Aynen bu şekilde. Hemen şöyle e, birer tane iksir toplayıcımızı alıyoruz. Bunun yanına koyuyoruz arkadaşlar. Bir boşluk kalacak şekilde. Bir tane buraya, bir tane bunun yanına. Aynı şekilde burada da olacağı için bir tane bunun yanına, bir tane de bunun yanına arkadaşlar. İksir depomuzu koyuyoruz. Ee, iksir depomuzu alıyoruz. Şöyle koyuyoruz arkadaşlar. Bir boşluğa bir de dışarı kısma taşıyacak şekilde şöyle koyuyoruz arkadaşlar. Ondan sonra onun yanına bir boşluk kalacak şekilde bir tane sihirbaz kulemiz var. Onu da şu şekilde uca koyuyoruz arkadaşlar. Ondan sonra şuradan duvarımızı çekmeye başlıyoruz şu taraftan şöyle. Duvarımızı yukarıya kadar çekiyoruz. Bu bu şekilde olacak tam köşede. Şöyle duvarımıza indiriyoruz. Aynen bu şekilde bu tarafta olduğu gibi. Bir boşluğa da bir tane daha tabii ki aynı olacağı için iksir depomuzdan koyuyoruz arkadaşlar. Şurada bir boşluk kaldı. Oraya da bir adet topumuz var. Onu koyuyoruz. Köyümüz yavaştan şekillenmeye başladı. Ee, şunun yerine kara iksir sondasını koyalım. Kara iksir sondasının hepsi aşağıda oldu arkadaşlar. Bir tanesi de yukarıda olsun. Kara iksir sondamı bir geriye koyayım şöyle. Şuraya yaptığımız şekli yapacağız tabii ki. Ee, öncelikle bir tane altın toplayıcımı koyuyorum arkadaşlar şuraya. Şu şekilde altın toplayıcısını koyuyorum. Hemen dibine bir tane okçu kulemiz var. Onu koyuyoruz arkadaşlar. Dip dibe. Hemen yanına bir tane top koyuyoruz. Hemen yanına bir tane iksir toplayıcı koyuyoruz arkadaşlar. Bir tane iksir toplayıcı kaldırmıştık biz en son. Yukarıdan o aşağı en sona gitti o yüzden. Hemen şu şekilde koyduktan sonra arkadaşlar iksir toplayıcımız kalmadı arkadaşlar. Ee, şu, şu araya şundan koyalım. Bir tane daha bir boşluk bırakıp altın sondası koyalım. O zaman altın madeni koyalım. Şöyle duvarımızı çekeceğiz şu tarafa. Hop, şöyle duvarımı çektim arkadaşlar.
Şunu bir aşağıya alalım. Şurada biraz hatalar oldu, kusura bakmayın. Şöyle yapacağız, evet. Ondan sonra kalan duvarlarımız nerede? Şu duvarı koyabiliriz. Ondan sonra şu duvarımızdan kalmış on iki tane. Şunu şu şekilde çekelim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi duvarlar da zaten bitti. Bir tane okçu kulemiz burada. Hemen dibine bırakıyoruz arkadaşlar. Hemen dibine bir tane inşaatçı kulübesi koyabiliriz arkadaşlar. İnşaatçı kulübesi nerede? İnşaatçı kulübesi beş tane var. Zor gözüküyorlar. Bir tane inşaatçı kulübesi, hemen bir tane topumuz var. Sonra da e, iksir son iksir depomuzla bitireceğimiz şeyler. Şöyle bir tane şundan şuraya. Bir tane de şöyle dibe koyarız arkadaşlar. Sorun olmaz. Hemen arkadaşlar aynı şekilde diğer tarafa da yapacağız. Bunu buraya bir boşluk bırakacaktım. Şu şekilde o tarafta da şu şekilde koyduk arkadaşlar. Ondan sonra kalan inşaatçı kulübelerimi de şuraya şöyle güzel bir şekilde koydum. Daha sonradan ise altın depomu, bir tane altın depomu şöyle dışarıya koyacağım. Bir tane şöyle bir boşluk, bir boşluk, bir boşluk. Şunları koyacağım böyle arkadaşlar, altın madenlerimi. Ondan sonra tabii ki aynı şeyi diğer tarafa da uygulayacağım. Bir tane altın madeni, bir kara kışla, bir normal kışla koyacağım arkadaşlar. Bir altın madeni şöyle, bir kara kışla, bir normal kışla. Ondan sonra bir iksir depom kaldı. İksir depomu da buraya koydum arkadaşlar. Şöyle sona doğru da koyabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar e şurada boşluklar var. Gördüğünüz gibi buralara dev bombalarımızı koyacağız. Bunları sık sık koyma, koyabilirsiniz. Ya hatta hani biraz bir boşluk şekilde de koyabilirsiniz. O artık size kalmış arkadaşlar. Ben şu şekilde koyuyorum. Bu tarafta iki tane kaldı. Şunun bir tanesini buraya koyuyorum arkadaşlar. Bir tanesini yine şöyle koyacağım. Kalan altı tane küçükleri de şuraya koyacağım arkadaşlar. Bunlar zaten tek tek patladığı zaman bir işe yaramıyor. O yüzden altı tanesini yan yana koymak daha mantıklı. Yani bir tanesi okçuyu zor öldürüyor. Öldüremiyor. Öldürüyor, öldüremiyor. Arası bir şey yani. Geriye falan atıyor, biraz zaman kaybettiriyor falan filan yani. Ondan sonra Hava toplayıcı, hava sal şeylerimin yanına şöyle birer tane hava, hava mayını koyayım. Güdümlü hava mayını arkadaşlar. Bu bombaları yerleri tabii ki o sizin biraz kişisel şeyinize kalmış. İstediğiniz gibi koyabilirsiniz. Mesela ben şöyle bir tane şundan şuraya koyacağım. Bir tane kırmızısından koyacağım şöyle. Ondan sonra şöyle aralara da koyarım hepsini, kalanları. Hava şey, kalan tuzakları daha doğrusu. Şöyle şuralara, şöyle aralara. Bundan bir tane, buraya bir tane. Buraya bir tane. Şuraya bir tane şöyle. İskelet tuzaklarımı da aynı şekilde oraya koyacağım arkadaşlar. Hepsini ana evin etrafına, merkeze şöyle. Buraya geldikleri zaman gelebilirlerse bir tuzak şeyine yakalansınlar şöyle. Hemen bakıyorum şöyle. Ee, alt kısımdan büyük ihtimal saldırı olacağı için arkadaşlar alt kısma da şu yaylı tuzakları istediğiniz şekilde koyabilirsiniz. Ben şu şekilde hani girebilecekleri tahmin ettiğim yerleri koyacağım arkadaşlar. Size kalmış o. Daha çok alt kısımdan saldırıyorlar. O yüzden pek bir şey diyemeyeceğim. İstediğiniz gibi yapabilirsiniz. Şurada iki tane kaldı. Onları da şöyle dağıtacağım şöyle. Cehennem kulelerin yanına doğru. E, geriye pek bir şey kalmadı arkadaşlar. Bir tane duvar arttı. Bu neden arttı? Niye arttı? Ne sebepten arttı? <laughs> E, bilmiyorum arkadaşlar. Onu da böyle herhangi bir yere koyabiliriz. Benim gözümde bir boşluk gözükmüyor aslında. Ne varsa koyabiliriz. Kaydet deyip çıkacağım arkadaşlar. Etkin olarak ayarla diyelim. Şöyle bir de köyümüzün köyde görelim arkadaşlar. Şöyle uzaklaştıralım. Ee, kendinize bakın. Allah'a emanet olun. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Hoşçakalın.